Çağla'yla yeni bir günden herkese günaydın efendim. Hepiniz Now ekranlarına hoş geldiniz. İlk konuğum diyetisyen Yeşim Temel Özcan hocamız bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Gayet iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Bugün hocamızla oruç tutarken az sıvı tükettiğimiz için yaşanan dehidrasyon sorununun vücuda olan etkilerini konuşarak başlayacağız. Ayrıca vücudumuzun ihtiyaç duyduğu sıvı ve elektrolit dengesinin korumasını nasıl sağlarız bunu öğreneceğiz. İsterseniz ilk önce hani böyle bir söylerken dehidrasyon işte <laughs> elektrolit oluyor ya, bu dehidrasyon nedir? Bilmeyenler için bir önce onu öğrenelim hocam. Nedir?
Dehidrasyon vücudun sıvı kaybı. Aslında sıvı ve elektrolitleri vücudumuz bir şekilde kaybediyor. Bu anlamda gönderdiğimiz zaman onun yerine yeterince alamadığımız durumlarda ortaya çıkıyor. Aslında girişim ve çıkışın dengesizliği anlamına geliyor. Çok kaybediyoruz ama yeterince yerine koyamıyoruz.
Koyamıyoruz genellikle, evet yapıyoruz. Peki dehidrasyon olduğunda vücudumuzda neler oluyor? Vücudumuza etkileri nelerdir?
Şöyle ki kısa vadede işte ağız kuruluğu, ondan sonra tansiyon düşüklüğü, baş ağrısı, konsantrasyonda bozukluk, ileri dönemlerde ise sıvı kaybına bağlı olarak bu anlamda mineral kaybı da gerçekleştiğinden dolayı yorgunluk başlıyor, tansiyon düşüklüğü başlıyor ve böbrek taşı oluşumuna sebep olabiliyor. Ve uzun vadede de işte kas problemleri aynı zamanda diğer hastalıklara da sebep olabiliyor, özellikle böbrek hastalıklarına.
Doğru. Peki gün içinde ne kadar sıvı kaybediyoruz ve bu kaybı nasıl dengeleyebiliriz?
İnsan vücudunun %65'i sudan oluşuyor. Biz sulu bir varlığız ve bu anlamda da biz ter yoluyla, nefes alıp verirken idrar yoluyla, dışkı yoluyla vücudumuzdan su kaybediyoruz. Suyla birlikte tabii ki elektrolit de kaybediyoruz. Dolayısıyla da vücudumuzdan bunlar gittiğinden dolayı yerine yenisini koymamız gerekiyor ve dengelisini koymamız gerekiyor.
Koymamız gerekiyor. Peki su içmek o zaman her zaman yeterli midir? Yoksa ek desteklere de ihtiyaç duyuyor mu? Bedenimiz istiyor mu?
Ya şöyle ki suyu vücudumuza aldığımız zaman, yani normalde hani yetişkin için hani 2-2,5 litre söyleriz ya. Fakat bir anlamda içtiğimiz suyu akıllıca tüketmek gerekiyor. Çünkü bardak bardak su içtiğimiz zaman ve çok fazla su içtiğimiz zaman aynı zamanda elektrolit kaybına da neden olabiliyoruz.
Evet. Bir anda fazla da yükleniyoruz. Susuz kaldım, hiç içmedim diye.
Aynen öyle.
Evet, doğru.
O yüzden, çünkü fazla idrara çıkış da elektrolit kaybı anlamına geliyor. O yüzden su içmekten ziyade akıllıca su içmek taraftarıyım ben. Suyun içerisine aynı zamanda mineral eklememiz gerekiyor. Mineralli su içmemiz gerekiyor. Çünkü elektroliti beraberinde kullanmamız adına. Bu yüzden de elektrolitli su kullanımı daha doğru olmuş oluyor.
Oluyor. Günlük su tüketimi için sizce ideal miktar nedir hocam?
Aslında Herkes kendi kilosunu kadında da erkekte de 30 rakamıyla çarptığı zaman aşağı yukarı ortalama içeceği suyu buluyor. Yani 60 kilo olan birisinin vereceği, alabileceği su miktarı yaklaşık olarak 1,8 litre kadar.
2 litreye yakın kadar içmeli gibi bir düzende, değil mi bu?
Evet, kadında da erkekte de bu şekilde uygun olmuş oluyor.
Kiloya göre ölçebiliyoruz, dengeleyebiliyoruz.
Evet.
Peki sıvı tüketiminde yaş, cinsiyet ve aktivite düzeyinin bir farkı var mı?
Her zaman için var, her şekliyle, çünkü yaş, cinsiyet, aktivite her zaman fark ediyor ve bu anlamda tabii ki özellikle spor yapan bireylerde çok değişkenlik gösteriyor bir taraftan da. Bu nedenle de mutlaka bu şekline göre planlamak gerekiyor sıvı planlamasını.
Gerekiyor. Peki elektrolitler dediniz.
Hı hı.
Elektrolitler nedir ve vücudumuz için neden bu kadar önemlidir? Birazcık daha detaylı şekilde anlatalım.
Elektrolitler aslında vücuttaki sıvıların pozitif elektrik yüküyle birlikte iletilen minerallerdir. Mineraller hayati önem taşırlar. Çünkü benim şöyle bir öngörüm var. Vitaminlerin yokluğu süründürür ama minerallerin yokluğu öldürür. Çünkü hayati önem taşır mineraller. Bu yüzden de özellikle kas kontraksiyonu, kas güçlenmesi, aynı zamanda sıvı iletimi, sıvı dengesi, vücudun pH dengesi beraberinde özellikle de sinir iletimi konusunda çok önemli görevi vardır ve bunlar zaten bizim için hayati fonksiyonlarımızdır.
Evet.
O yüzden de çok önemli arz eder elektrolitin içeride olması ve düzenli dengeli dağılması.
Olması. Peki yeterli elektrolit alımının günlük enerjimiz ve bağışıklık sistemimiz üzerinde nasıl bir etkisi vardır?
Şöyle ki mineraller içeri, yani elektrolitler minerallerdir zaten, onların taşınmış halidir ve bu anlamda doku, organ, hücre ve organellere kadar giderler ve bu anlamda da aynı zamanda vücudun bağışıklık sisteminde, sindirim sisteminde, beyin fonksiyonlarında ve işte hastalıklara yakalanmamak adına koruma, çünkü kendimizi bir taraftan da koruyucu hekimlik adına şey yapmamız gerekiyor ya, sağlığımızı korumamız gerekiyor ya, takip etmemiz gerekiyor.
Tabii. Takip etmemiz gerekiyor.
Hasta olmamayı öğrenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bütüncül anlamda baktığımız zaman bu açılardan elektrolit dengesi vücudun dengesi anlamına geliyor. Çünkü sıvı dengesidir, pH dengesidir. O yüzden de bu anlamda önem arz eder.
Peki oruç tutarken sıvı kaybı özellikle Ramazan döneminde de çok fazla yaşanıyor. Nasıl önlenir?
Oruç döneminde şöyle ki sahura kadar o sıvıyı tüketmemiz gerekiyor.
Yani
Söylediğimiz 2 litre, 1,5 litre.
İşte 1.8'i mesela diyelim ki 60 kilo dediniz.
1.8 aynen öyle. Evet, evet.
Nasıl tüketeceğiz ama habire su içmemiz gerekiyor.
Tüketmemiz gerekiyor ve bu açıdan da gerçekten çok zor bir dönem. O yüzden bu dönemde gerçekten susuz kalıyoruz. O yüzden de demin söylediğim gibi akıllıca su tüketmek daha mantıklı. Elektrolit içeren suyu kullandığımız zaman bu anlamda yeterli mineral içeri sokacağımız için daha iyi hidrasyon gerçekleşecektir. Ve bu anlamda da ertesi gün işte susuzluk, baş ağrısı, kramplar, yorgun kalkmak ve güçsüzlük gibi sorunlar da yaşanmayacaktır.
Yaşam.
Çünkü aslında susuzluk elektrolit kaybı anlamına geliyor. Altında da zaten baz olarak mineral kaybı demektir.
Mineraller. Peki bu elektrolit dengesini doğal yollarla desteklemek mümkün mü? Ya da mesela hangi besinler bu mineralleri kazanmamıza yardımcı oluyor günlük hayatımızda?
Elbette ki yani mineral açısından zengin besinlere baktığımız zaman mesela çok alışık değiliz ama gerçekten Hindistan cevizi suyu tam bir potasyum, sodyum kaynağıdır. Bu açıdan kullanılabilir. Yoğurt çok iyi bir mineraldir, kalsiyum içerir. Aynı zamanda badem, avokado ve diğer işte yeşil sebzelerle yapılan smoothie'ler falan bu anlamda etkilidir. Bu açıdan da kullanabiliriz.
Kullanabiliriz. Peki Ramazan ayında susuzluk hissini azaltmak için nelere dikkat etmeliyiz?
Elbette ki tabii ki burada sahurun önemi arz ediyor. Çünkü işte ne kadar kurutulmuş, ne kadar tuzlu ferment ürünler tükettiğimiz zaman bu anlamda ertesi gün bir susuzluk yaratacaktır. Dolayısıyla da sahurda özellikle tuzlu ve salamura gıdalardan biraz daha uzak durmamız gerekiyor. Ama özellikle su tüketirken elektrolit dengesini yerinde koyduğumuz andan itibaren ertesi gün bu susuzluk hissini yaşamayacağız. Aynı zamanda baş ağrısı da yaşanmayacaktır susuzluğa bağlı olarak.
Bu Ramazan'da bir halsizlik ve baş ağrıları sürekli yaşanıyor herhalde. Bu belirtilerin sıvı ve elektrolit dengesinin olmayışından kaynaklandığını da söyleyebiliyor muyuz?
Tabii ki çünkü elektrolit dediğim şey en önemlileri biliyorsunuz sodyum, magnezyum ve bunların düşüklüğünde ciddi anlamda ve potasyum, bunların düşüklüğü anlamında ciddi anlamda baş ağrıları, kas ağrıları, yorgunluklar hissediyoruz.
Evet. Oluyor.
Bu anlamda da hatta kabızlık hissediyoruz, yaşıyoruz hatta. Dolayısıyla da mümkün olduğu kadar bunları dengede tutmak çok önemli.
Biz de programımızda hocam sıklıkla bahsediyoruz ama isterseniz bir kez de sizden dinleyelim. Magnezyum ve çinkonun önemi.
Magnezyum için çünkü otoimmün hastalıklarda beslenme protokollerini hazırlayan bir diyetisyen olarak benim için çok değerli onları anlatmak ve kullanımlarına yaymak. Çünkü magnezyumun vücudumuzda tam 300 tane görevi var. Kabızlıktan yani konstipasyondan tutun da kan şeker regülasyonuna, aynı zamanda işte kasların çok fazla kramp giriyor, kasların Kasılmasını önlüyor. Bu anlamda çok etkili. Bir taraftan özellikle hep yorgunuz, hep halsiziz. ATP üretiyor. O anlamda çok önemli. ATP'nin direkt üreticisi magnezyum mineralidir. Bu yüzden de tam 300 tane olayda hem görevlidir hem de kofaktör olarak çalışır. Bu anlamda magnezyumu atlayamıyoruz. Hemen arkasından çinko ise 200 tane enzim aktivitesinde görevli. 200 enzimin enzim aktivitesine girdiği için bu anlamda vücudumuz zaten enzimatik reaksiyonlardan oluşuyor. Dolayısıyla da birçok sistemin çalışmasında çok etkili. O nedenle de magnezyumda, çinkoda bu açıdan ihmal edilmemesi gereken, ilk idame edilmesi gereken minerallerdir.
Mineraller. Peki çocukların ve yaşlıların elektrolit dengesini koruması neden daha kritik ve daha önemli?
Çünkü onların immün sistemleri bu anlamda daha hassas biliyorsunuz. O yüzden de hem çocuklar çocukluk çağı diyareleriyle birlikte ve hastalıklarla birlikte bu anlamda hızlı bir sıvı kaybına neden oluyor. Bu yüzden de bu açıdan çok etkileniyorlar. Yaşlı yetişkinlerimiz ise özellikle zaten yaş ilerledikçe sıvı alımları düştüğü için bu anlamda onları daha susuz bırakmamamız gerekiyor. Daha dikkatli davranmamız gerekiyor.
Daha özen göstermemiz gerekiyor. Peki bazı hastalıklar esnasında gerçekleşen kusma, ishal gibi durumlarda sıvı ve elektrolit dengesi ne kadar önem kazanıyor?
Evet, çünkü bunlarda zaten sıvı kaybı çok fazla, sıvı ve elektrolit kaybı çok fazla.
Tabii.
O yüzden de yapmamız gereken şey mümkün olduğu kadar bu hastalıkları yaşarken ateş, kusma, diyare ve beraberinde diğer hastalıklarla birlikte mutlaka bu dengeyi yerine koymamız lazım.
Koymak gerekiyor. Sabah yorgun uyanmak veya gün içinde enerji düşüklüğü hissetmek elektrolit eksikliğinin bir göstergesi olmalı mı bizim için?
Çünkü magnezyum özellikle demin konuştuğumuz magnezyum eşittir ATP çıkışını sağlayan en önemli minerallerden birisiydi. Dolayısıyla bizim elektrolit eksikliğimizde zaten magnezyumu yerine koyduğumuzda ATP çıkacaktır. Keza potasyum da aynı şekilde kas kontraksiyonu da çok etkili olduğundan dolayı mutlaka bu anlamda değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Yorgunluklarda ve özellikle kronik yorgunluk bu kadar yaygınken.
Peki bu minerallerin uyku kalitesiyle bir bağlantısı var mı?
<laughs> Var çünkü uykularımız çok bozuldu, uykuya geçemiyoruz, uykuda kalamıyoruz ve aynı zamanda bir taraftan da uyurken dişlerimizi nasıl sıkıyoruz?
Uykularımız da çok bozuldu. Geçemiyoruz.
Herkes plak takar hale geldi biliyorsunuz ve yani gergin uyuyoruz, bu şekilde uyuyoruz.
Evet, doğru.
Yani böyle sakin ve dingin uyuyamıyoruz. Bunun sebebi de yine magnezyum diyeceğim özellikle.
Hı hı.
Magnezyum bizim özellikle Magnezyumun uykuya geçişte ve uykuda kalışta çok önemli rolü var. Bu yüzden de magnezyumumuzu eksik etmememiz gerekiyor, ihmal etmememiz gerekiyor. Aynı zamanda da yine bu anlamda derin uykuya girmemizi sağlayarak serotonin ve melatonin desteğinde çok önemli görevi vardır. Orada da kofaktör görevi vardır, biyokimya bilenler beni anlayacaktır. Dolayısıyla da mutlaka magnezyumu bu sistemin yürütülmesi için kullanmak gerekiyor.
Peki spor yapanlarda elektrolitlerin toparlanma sürecine, o yenilenme sürecine katkısı neler? Çok önemli değil mi? Çok önemli.
Çok önemli çünkü spor yapıyoruz ve iyi terliyoruz ve terledikçe de tabii ki özellikle mineral kaybediyoruz ve bunu da en kolay elektrolitle alabiliriz.
Evet. Evet.
O yüzden içme suyumuza mutlaka elektrolit ilavesiyle bunu yapabiliriz. Zenginleştirmemiz gerekiyor. Özellikle sporcular ve aktif sporcular. Çünkü spor sırasında kaybettiğimiz mineralden çok haberimiz olmuyor ama çok fazla mineral kaybı oluyor. Tuz kaybı oluyor yani. Tuz kaybı eşittir yorgunluktur, tansiyon düşüklüğüdür, baş ağrısıdır, bulanık görmedir.
Tabii.
Daha ileri vadede özellikle konsantrasyon bozukluğudur. Birçok insan sisli beyninin nedenini bile bilmiyor biliyorsunuz.
Bilmiyorum.
Çok fazla sisli beyin var. O yüzden de mutlaka özellikle böyle aktif yoğun egzersiz yapanlar, spor yapanlar bunu yerine koyması gerekiyor. Hatta şunu da ilave etmek isterim. Yüzme sporuyla ilgilenenler suyun içerisinde olduğundan susadığını ve su kaybettiğini pek fark etmezler biliyorsunuz.
Anlamaz.
Orada da çok çok önemlidir normalde su tüketimi ve mineral tüketimi.
Mutlaka dengelememiz gerekiyor.
Evet.
Peki diyelim ki hiçbir şey yapmadık. Bu vücudumuz kendi kendine bu elektrolit dengesini, elektrolit eksikliğini dengeleyebiliyor mu?
Şöyle ki vücut zaten denge içerisinde, organlarımız bunu dengelemek üzerine kurulu. Bu anlamda da zaten bunu yapmak istiyor ve bunun için de böbrek ve akciğerler bu yüzden çalışıyor. Fakat denge her zaman yerine konamıyor, eksik kalabiliyor ya da içeri aldığınız işte hem gıdayı konuşuyoruz hem sıvıyı konuşuyoruz. İçeri aldığımız ürünün kalitesi ve içeriği çok önemli. Eğer yetersizse o dengeyi kuramıyor. Dolayısıyla da kurabilmesi için doğru ve dengeli bir sıvı tüketimini, eğer şu anda bunu konuşuyoruz, sıvı tüketimini almamız gerekiyor. O dengeyi ancak bu şekilde destekle sağlayabiliriz.
Gerekiyor. Peki. Yeşim Hocam çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hocamızı uğurlarken ekibimiz Kars'ın geleneksel mutfağına konuk oldu efendim ve sizler için o geleneksel yiyeceklerin nefis lezzetleri sizler için görüntüledi. Siz bu görüntüleri izlerken efendim biz de hem hepinizin çok sevdiği ve ilgiyle takip ettiği Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu hocamızı yavaş yavaş stüdyomuza alıyor olacağız. Buyurun.